İlk bir yurda adım atma, öyle bir toslama, tazyik ve bir travma sonucu, hareketçi, cemaatçi öyle bir travma sonucu oldu. Yurdun okula dönüşü meselesi de öyle oldu. Okul olma meselesi. Efendim, dışta bir araya gelip kitap okuma mevzu, kamp diyebilirsiniz. Bir tazikle o dağıldı, daha çok hale geldi. Şimdi bu taziklerden sonra da Cenâb-ı Hak nasıl bir yöne yönlendirir, onu bizim kestirmemiz mümkün değil. Ancak önümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza çok iyi bakarak bulunduğumuz konumu rantabl değerlendirmeyi bence yapabiliyorsak yapmalıyız. Onu öyle değerlendirmeliyiz. Hemen içinde bulunduğumuz hadiselerin tazyiki karşısında paniklememeli. Yani şimdiye kadar çok farklı eltaf-ı sübhaniyede bulundu. Kim bilir sırada nasıl bir lütuf var. Belki öyle bir lütfu hazırlamak için de büyükleri yaptığı gibi bizim gibi küçükleri de bir tazikten geçiriyordur. Büyüklerin derecelerinin ilasına vesile olsun diye, temsil ettikleri makamın, konumun hakkını versinler diye, tabiri diğerle arş-ı kemalatlarına uygun bir tazike maruz bırakmış. Zilliyet planında gölge, nispi, o işi götürenler, onları da böyle bu türlü taziklere maruz bırakarak kendisine daha yürekten yönelmemizi istiyordur. Muzdar olmayınca, yani sebepler bütün bütün uçup elden gitmeyince, müsebbibül esbaba çok defa yönelme zor olur. Şeklen insan yönelse, el kaldırsa, başını yere koysa, yalvarsa da ızdırar halinde bütün bütün sebeplerin çekip gittiği anda sadece Hazreti Müsebbibül Esbab'ın Hazreti Pir'in ifadesiyle nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin zuhur etmesi çerçevesinde, ölçüsünde, seviyesinde insan ona yönelemeyebilir.
Bu açıdan da o tazikler bile kendisine yürekten, bütün benliğimizle kendimizden sıyrılarak, kendimize takılmadan, kendimize takılarak onunla aramızda bir husufa ve küsufa sebebiyet vermeden, bize gelen şuaların önünü kesmeden, daha rahat, aydınlık içinde ileriye doğru yürümemiz için böyle muvakkat bir ızdırar haline diyeyim ben, itebilir yani. Izdıraplarımız bu ızdırar hali içinde gelecek adına bakarsınız rahmet tayflarına, şualarına dönüşür Allah'ın izni inayetiyle. İnsanlar öteden beri hep böyle kitle psikolojisiyle yanılarak sağa sola saçılmış ve savrulmuşlardır. Fakat şöyle böyle saçılıp savruldukları gibi akılları başlarına gelince derlenip toparlanmaları da katlanarak olmuştur Allah'ın inayetiyle. Yanılıp da sonra yanıldım diyen insanlar bir yönüyle daha önceden yanılmış çok insanı da kendi arkalarına takarak yeniden yanınıza dönerler. Çünkü sizin arkadaşlarımızın hani içimde öyle dünyaya ait bir talep var yok. O mevzuda iddiada bulunmak istemem. Halim Allah'a da ayan, size de ayan bir talebim oldu mu olmadı mı? Fakat sizlerin nezahat-ı kalbiyeniz, ruhiyeniz ve hissiyenizde hiç şüphem yok Allah'ın izni inayetiyle. Muktezai beşeriyet olarak hatalarımız, nisyanlarımız olmuş olabilir. Bu babamız Safiyullah Hazreti Adem'de de mukarrebin çerçevesinde olmuştur. Zelle fe ezellehüme şeytan diyor. Sürçme demek bu. Olabilir, bir şey diyemeyiz ona. Ama dünya adına bir talebiniz olmadığı bellidir yani. Dünya içinde bulunanlar da meşru dairede o kazançla iktifa etmiş, gayri meşru daireye katiyen tenezzül etmemişlerdir. İster şahsi hayatları adına, ister iş hayatları adına, ister ticari hayatları adına öyle bir daireye tenezzül etmeyi kendi insanlıklarına hakaret saymışlardır. İnsan gibi ahsen-i takvime mazhar bir varlık bence Allah'ın rızası dışında hiçbir şeyi gaye hayal yapmamalı. Hiçbir şeyi ideal haline getirmemeli. İlle de bir mefkure arkasında koşacaksa Cenab-ı Hakk'ın rızası, teveccühü, cemali ve ba kemalini size göstermesi, vermesi.
Ne helva ne de selva, ille rüyeti Mevla, ille rüyeti Mevla. Biraz değiştirerek, hani Rabia var ya, esas Rabia Adviye validemizden mülhem o. Tabiini kiram efendilerimizin küçüklerinden Hasan Basri Hazretlerinin muasırı, kadınlık aleminin peygamber görmemiş sultanlarından. Öyle bir ana, ne helvaya ne selvaya ne de cennete, cennet, huri, gılman. Onu öyle şeyleri teklif ettiğinizde Allah Allah, niye beni böyle hakaret zeminine çağırıyorsunuz? Ben ille rü'yeti Mevla, ille rü'yeti Mevla, ille rızaullah, ille rızaullah diyorum. Sizin o mevzudaki hissiyatınızı kendi hissiyatım seviyesinde müteala etmek istemem. Kendi hissiyatım açısından o meseleye bakarken hep zil derim, gölge derim, nispi derim. Fakat herkes hakkında da hüsnü zan beslerim. Kim bilir belki benim rüyasını görmediğim şeylerin hakikatini arkadaşlarımız günde kaç defa temaşa ediyorlardır. İnşallah onlar da o mübarek validemiz gibi ille rü'yeti Mevla, ille rızaullah diyorlardır. Ve böyle diyenleri de şimdiye kadar Allah hiçbir zaman yolda bırakmamış. Onlardan yolda takılıp kalanlar olmamıştır. Yolun ortasında çekip gidenler de otağlarını götürüp cennetin göbeğine kurmuşlardır. Bu buheyi cennet tabiri kullanılıyor. Bu heyet içinde olunca fert, ben yanılabilirim, bir başka Ali Efendi yanılabilir. Yanılma hepimiz için söz konusudur. Fakat baş başa vermiş, kafa kafaya vermiş, her meselesini ortak aklın süzgecinden geçiriyorsa, efendim işte onların yanılma nispetleri çok azdır. Çünkü orada bir yönüyle birinin fikri diğerinin fikrini rutuşlar, onu bir yönüyle istikamete çağırır. Ve onlar içindir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, men erade buhbehetel cenneti felyelzemil cema'a. Cennetin göbeğine otağını kurmak isteyenler cemaatten ayrılmasınlar. Toplu halde hareket etsin. Düşüncelerini o toplum içinde nazar itibar alsın, değerlendirsin. Analizlerini, sentezlerini toplumla yapsınlar. Herkesin aklına, düşüncesine saygılı olsunlar. Meseleleri kendi darlıkları içinde ele almasınlar. Dahi bile olsa, 10 dahi dimağını bile taşısa, 5 tane insanla istişare etme kıymetinde değildir bu.
10 tane dahi dimağı taşıyan insanlar, 5 tane düz insanla istişare etme seviyesinde değildir. Ve başarılar da o nispette olur. Arkadaşların bu çizgiyi takip ettikleri istikametinde kanaatimiz tamdır. Öyle olmasaydı zaten Allah bütün bütün tokatlar ve dağıtırdı. Gördüğünüz gibi yani 1,5 senelik, belki daha eskilere de gidebilir. Yani 60'lı yıllara gidebilir balyoz, 70'li yıllar balyoz, 80'li yıllar balyoz, 28 Şubat balyoz, sürekli hep böyle balyoz gelmiştir. Fakat balyozlandıkça hem kemmiyet hem keyfiyet açısından sanki onlar sizin daha fazla inkişafınıza vesile olmuştur. Bir taraftan zat-ı üluhiyete teveccüh, tam da teveccüh etmek suretiyle ciddi bir metafizik gerilime geçmişsinizdir burada. Saflarınızı sıklaştırarak böyle bir dönemde bünyanı marsus haline gelmek lazım. Efendim, tevfik-i ilahinin vesilesi Hazreti Pir vifak ve ittifaktır buyuruyor. Cebri vifak ve ittifaka sizi zorlamış. Derlenin toparlanın demiş. Bir kısım zayıf karakterli insanlarda dökülme olabilir. Siz de derlenip toparlanmışsınız. O da sağanak sağanak tevfikat-ı sübhaniyesini başınızdan aşağı yağdırmıştır. Bu açıdan da böyle bir tazyik bile size yeni yeni kapıların açılmasına vesile olabilir yani. Oturur derin derin düşünürsünüz. Kim bilir belki işlerin halk ifadesiyle diyeceğim tıkırında gitmesi bizi biraz böyle ülfet ve ünsiyetle, duygu düşünce açısından, meselelere bakış açısından matlaşmaya sevk etmişti. Şimdi yeniden bir kere daha bugüne kadar yapılan şeyleri, arkadaşlarımızın yaptıkları şeyleri, bugüne kadar planlarımızı, projelerimizi ülfet üstü bir daha gözden geçirerek, ha şu da yapılabilir, bu da yapılabilir. Belli bir yolda yürüyorken belki Cenab-ı Hak böyle bir tazikle o yolun kenarlarında yeni şehrahlar oluşturmaya bizi sevk ediyordur. Şunu da yapabilirsiniz. Bidayette arz edildiği gibi, yani evlerde tazyik gördüğünüz zaman yurda sıçradınız. Bir tazikle yurtları okullar haline getirdiniz. Bir gün geldi okullar dünya okulları haline geldi. Ve belki binlerce, belki milyonlarca insan size sempati duymaya başladı. İhtida eden insanların sayısını Allah bilir.
Ve bu iştirak-ı amaliye uhreviye felsefesi açısından şayet yarım milyon insan ihtida ettiyse, biliyor musunuz, bir tek insanın hidayeti zayıf ifadeyle üzerine güneşin doğup battığı her şeyden hayırlıdır. Sahih ifadeyle de yığın yığın kırmızı koyunlar sürüsünden hayırlıdır. Araplar için önemli. Deve sürüsü, sığır sürüsü, koyun sürüsü. Binlercesini görüyorlar. Bir tek insanın hidayetine vesile olma. Düşünün, yarım milyon insan, 1 milyon insan ihtida etmişse, iştiraki amali uhreviye cihetiyle her bir kardeşin defteri hasenatına o kadar insanın sevabı. Şimdi nerede üzerine güneşin doğup battığı bir insanın hidayetine vesile olmak, nerede 1 milyon insanın hidayetine vesile olma sevabının defterinize akması. Şimdi Cenab-ı Hak böyle bir şeye eğer bunları vesile kılıyorsa, bence o mevzudaki o tazikleri, o balyozları, o mızraklanmaları da yine bir yönüyle rahmet tecellisi gibi görmek lazım. Yani buna da Hazreti Pir kendi terminolojisi içinde cebri lütfi diyor yani. İsterseniz böyle hafifçe, hani hep arz ederim ben, mektepte hocalarımdan öyle ciddi bir şey görmedim de, ama hala hayatta olan belki 90 yaşında bir muallimem vardı benim, İstanbullu bir hanımefendi. O günün mekteplerinde yetişmiş. Bana verdiği dersi, işte ben o gün 6-7 yaşındaysam düşünün, 70 sene neredeyse geçmiş. Böyle kulağımdan hafif tuttu bana, sen de mi dedi. Evet, yetti bana yani. Falakaya yatırsaydı, ellerimin içi kaniyasıya, ellerimin içine benim çomaklar indirseydi, bu kadar tesir etmezdi bana. Şimdi Zat-ı Üluhiyet'in şefkat tokatı mahiyetinde hafif bir kulak çekmesi, bakın şunu da yapabilirdiniz ama yapmadınız yani demek gibi. Onun bize lütfettiği ihsanları rantabl değerlendirmediğimizden, değerlendiremediğimizden dolayı, ortak akla sık sık müracaat ederek alternatif yöntemler oluşturamadığımdan dolayı olanlara binlerce hamdolsun, antiparantez, binlerce hamdolsun. Fakat kim bilir daha neler olabilirdi. Ve bir de her zaman ifade ettiğim gibi şahsım adına da ifade ediyorum. Bu kadar insanın, bu kadar kardeşim ve dünya çapında düşünün. Hatta Hristiyan, Yahudi yani Budist, Şamanist, Şintoist, bütün bunlar bile bu hizmet hareketine karşı sempati duyuyorlar. 2 seneye yakın oldu, 1,5 seneden beri değişik yerlerde o düşünceyi yıkmak için gidip gidip toslamalar oluyor. Fakat toslayanlar kendi boynuzlarını kırıyorlar sadece. Hiç kimse onlara onlar açısından cevabı sevap vermiyor. Ve tavırları ve davranışları sizin hesabınıza cevabı sevap oluyor.
Bir inayeti ilahi bu. Şimdi bu kadarcık duruşa Cenab-ı Hak bu kadar eltaf-ı ilahide, bu kadar ihsanat-ı ilahide bulunmuşsa şayet, bence olanlar olacakların en inandırıcı referansıdır. Hiç tereddüt etmeyin. Gelecekte şimdiki 1300-1400 tane okulunuz belki çok kısa zamanda dünya çapında, dünyadaki sulhu umumi adına, umum insanlık kardeşliği adına, başkalarının farklı bir ifadeyle humanizm adına, evrensel insani değerler adına çok önemli bir kaynak haline gelecek, bir örnek haline gelecektir Allah'ın izni inayetiyle. 1300'ünüz 2600 olacaktır Allah'ın izni inayetiyle. O zaman belki küfür ölçüsünde haset eden, bu işi yıkmaya çalışan insanlar, insaflılar o gün yanılmışız diyecekler. Onları da kazanmış olacaksınız. En azından size karşı sempati duymakla, hizmete karşı sempati duymakla onlar da kurtuluş güzergahına ermiş olacaklar Allah'ın izni inayetiyle. Mütemerritler de kendilerini etmiş olacaklar. Kim bilir yine yumuşak mülazamız açısından niye böyle oluyor ki diyerek ızdırap çekmeleri belki onların da günahlarına kefaret olacaktır. Şu anda bile sizin çektiğiniz ızdırabın birkaç katını çekiyorlar. İnşallah Allah o çektikleri şeyleri onların günahlarına kefaret yapar. Ve onlarla burada şöyle ekşi, yamuk bakıyorlardı. Burunlarını büküyorlardı, homurdanıyorlardı. Öbür taraftan inşallah cennetin kapısında buluşursunuz. Nasılsınız, iyi misiniz dersiniz. Evet. Onlar da ister hicap içinde, isterse hala öyle bir tavır sergilemenizden dolayı memnuniyet içinde, iyiyiz çok şükür, bu halimize de hamdolsun falan derler. Genel ahlakımız bu. Bunun dışında hiçbir mülahazamız olmadı. Olmaz da Allah'ın izni inayetiyle. Havalemiz bile şartlıdır. Havale şartlıdır. Evet. Bu açıdan el hayru fî mehterahullah yine Hazretin anahtar ifadelerindendir. El hayru fî mehterahullah. Hayır Allah'ın ihtiyar buyurduğu şeydedir. O neyi murat buyurmuşsa hayır ondadır. Hepimiz dua ederken de diyorum ben bu mevzuda. Mesela Allah'ım şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu şöyle yap diyorum. Güzel şeyler. Mesela herkesi cennete koy. Böyle herkesin kalbini imanla doldur, imanla şahlandır. Öyle metafizik gerilim ver ki sistemlerin yerlerini, yörüngelerini değiştirecek bir güce ulaştır falan. Fakat bütün bunlardan sonra Allah'ım bunlar senin muradı sübhanine uygun olsun. Çünkü o çok önemlidir. Ona saygı çok önemlidir. Bu açıdan Bir kere el hayru fî mahtarahullah. Allah'ın ihtiyar buyurduğu şeyde hayır vardır. Biz bunu rıza ile karşılarsak, o rıza bize öyle rıza şeklinde, razı olma şeklinde döner ki, aslında esasen yani İslami sistemdeki rıza Cenab-ı Hakk'ın rızasından başlar. Hep radiyallahu anhum ve radu anh diyor yani. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı oldular. Evet, burada menkıbe şeklinde bir şey arz edeyim. Daha evvel de arz etmişimdir acizane. Muhammed Bahuddin Nakşibendi Hazretleri. Önemli, Nakşi'de bir kutup yıldızıdır yani. Bir abide şahsiyettir. Hem İslami ilimler açısından hem kalbi ve ruhi hayat açısından çağının da idrakinde olan bir insandır. Müritleri, talebeleri, bir taraftan talebe okutuyor, bir taraftan da müritler, hatta damadı Alauddin Attar Hazretleri damadı onun talebelerindendir. Ve aynı zamanda ondan sonra postnişin olanlardan birisi. Çok seviyorlar, sevdiklerini ifade ediyorlar. Ölüyoruz senin için var ya, günümüzde de bazıları için ölüp ölüp dirilenler, talebeler çok seviyorlar. Hazret bir teveccühünü kesiyor. Nasılsa ben onu bilemiyorum. Çünkü öyle bir teveccühe, öyle bir teveccüh kabiliyetine sahip olmayınca o nasıl oluyor? Bir sinyal nasıl oluyor? Onlarda nasıl bir sinerjiye dönüşüyor onu bilemeyiz biz. Teveccühünü kesince birdenbire Allah Allah, yani bu adam da ne bizi böyle sağa sola sevk ediyor falan mülahazasına giriyorlar. Seviyoruz diyen insanlar yanlarına gelince şimdi diyor gördünüz mü kim kimi seviyormuş? Sevgi nereden akıp geliyormuş gördünüz mü şimdi? Bu açıdan da esasen sizin biz radina billahi rabbe ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem resula nebiyye derken gönlümüzden koparak bunu söylüyorsak bu oradan geliyor demektir. Onun için Kur'an-ı Kerim kaç yerde radiyallahu anhu ve radu an. Allah onlardan hoşnut oldu, rıza ile serfiraz kıldı. Onlar da Allah'tan hoşnut oldular. Onun için Aktap virtlerinde diyorlar, ey Tevvab bizden razı ol ki biz de senden razı olalım. Tevbemizi kabul buyur ki tevbe bir yönüyle tevbe kapılarını ara ki sana tevbe edelim. Yani her şey ondan geliyor. Onun için el hayru fi mahtarahullah demek lazım. Zaten maşa Allahu kan ve ma lem yeşe lem yekun. O neyi diliyorsa dilediği olur. Ve ma lem yeşe lem yekun, olmasını dilemediği de olmaz.
Olmasını, olana da olmayana da irade-i sübhaniyesi taalluk eder, çok incedir. İrade-i sübhaniyesi taalluk etti, oldu. İrade-i sübhaniye taalluk etmedi, o da olmadı, öyle değil. İrade-i sübhaniye olmamaya taalluk etti, o da olmadı. Olan da, olmayan da, inkişaf eden de, etmeyen de onun irade-i sübhaniyesine vabeste. Bu mülahazayı da detayıyla Mevkifül Akl vel İlm vel Alem min Rabbil Alemin Osmanlıların son Şeyhülislam'ı Mustafa Sabri Bey anlatıyor. Vesselam.